Azranns Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir taç yapacağız. Ve bunu kağıtlardan yapacağız. Yapalım. Bir tane şöyle katlıyoruz. Dağ gibi bir şey yapıyoruz. Bunlar birazcık buruşmuş ama olsun. Şöyle dağ gibi bir şey yapıyoruz. Üçgen, üçgen tam kare olacaklar. Şuradan bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ne ya? Burada şöyle büküyoruz. Şöyle gemi gibi bir şey yapıyoruz. Tamam. Bu kenara koyuyoruz. Diğer ikincimizi de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle de üf, şöyle de yapıyoruz ama birazcık şöyle yakın olsun. Oh, başlayalım. Evet. Şöyle yapıyorum. Ben burayı bantlamak için aldım bantı. Siz yapıştırabilirsiniz. Ben bantlamayı tercih ettim. Ama siz de bantlasanız iyi olacak. Böyle oldu arkadaşlar. Ama ben şuraları biraz daha bantlayacağım. Ben tacımı belki pembeye boyarım. Tacımız illa sarı olacak diye bir şey yok. Çizgi filmlerde ta bazı çizgi filmlerde taçlar sarı diye ben yapacağım öyle. Arkadaşlar tacımız oldu.
Evet, böyle bir taç oldu. Bakın. Böyle harika bir taç oldu. Bakın. Şöyle bir taç oldu. Çok güzel. İzleyin ve siz de takın. <laughs> Harika oluyor. İsterseniz siz renkli şeyler de alabilirsiniz. Ben ama illa altı tane olması lazım. Bir bant. Bir de yapıştırıcı. Ay. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bir krallıkta bir kral varmış. Bir gün uyandığında tacını göremeyince çok sinirlenmiş. Demiş ki kölelerine, çabuk benim tacımı bulun demiş. Ve köleleri dağları aramışlar. Ve dağda kralın şeyini, tacını bulamamışlar. Denize yola çıkmışlar ve denizde de tac bulamamışlar. Gitmişler gitmişler. Demişler ki biz bu tacı kağıt, kağıttan yapalım demiş. Ve tacı kağıttan yapmışlar. Ve kralları, krala götürdüğünde kral çok beğenmiş bu tacı. Ve herkes taksın bu güzel tacı demiş.